Tabii hepiniz televizyonlardan ya da gazetelerden, sosyal medya hesaplarından izliyorsunuz. Adıyaman'da tütün üreticileri e, sokağı kestiler, caddeyi kestiler, yolu kestiler, protesto ediyorlar, hak arıyorlar diye. Onlar da adalet istiyorlar. Tek başına kıyılıp içilen sarmalık tütün Türkiye'de yetişiyor. Çok değerli bir tütün. Değerli arkadaşlarım, sadece Adıyaman'da değil, Adıyaman'da, Bitlis'te, Düzce'de, Sakarya'da, Bitlis'te, Muş'ta, Batman'da, Malatya'da, bütün buralarda yetişiyor. Geçen hafta bu konuya değinecektim. Ama bir bölgeyi bir dinleyeyim dedim. Bölgenin tepkisi var mıdır, yok mudur? Belki çok memnunlardır. İyi ki yasak getirdiniz. E aç kalacağız. E zaten biz açlığa mahkum ettiler. Gene gidip oyumuzu onlara vereceğiz diyebilirler. O zaman benim bir şey söylemeye hakkım yok. Ama şimdi diyorlar ki haksızlığa uğradık. Bizim hakkımızı arayın diyorlar. Başta Adıyaman milletvekilimiz bölgeye gitti. Üreticilerle konuştu, haklarını arıyorlar. Biz de arıyoruz haklarını. Sonuna kadar da arayacağız. Peki ne oldu? Ne oldu? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin o güzel tütünleri ne oldu? Uluslararası sigara tekellerine teslim olan siyasi iktidar hangi iktidardı? iki bin on yedide kanun çıkardılar. Kooperatif olursak bu kıyılacak olan tütünü kooperatif satabilir. Tam üç yıl sonra yönetmeliğini çıkardılar. Ne kadar hızlı çalışıyorlar değil mi? Bir yönetmelik için üç yıl. Sonra altı ay içinde kooperatif kurun. E pandemi var, nasıl kuracak bu vatandaş? Tam bir rezalet. Gazetelerden okudum değerli arkadaşlarım. Şöyle diyor tütün üreticisi. Kızımızın çeyizidir tütün. Askerimizin harçlığıdır. Öğrencimizin dershane harçlığıdır. Evimizin geçimidir diyor. Peki yaşanan rezalete kim son verecek? Buradan bütün Adıyamanlara sesleniyorum. Yaşanan rezalete son vereceğim ve bunun sözünü milletin önünde veriyorum. Yeter ki destek verin, göreceksiniz. Uluslararası sigara tekellerine teslim olmayacağız. Çiftçimizin hakkını, hukukunu teslim edeceğiz. Efendim, efendim tasarruf genelgesi çıktı. Hep deriz mi ya, ta pandeminin en başından beri ne zaman konuşma yapsam çözüm olarak birinci sıraya israfa engel olun, tasarruf yapın diye söylerim.
AK Parti iktidarı iki bin üç yılından bu yana tam altı kez tasarruf genelgesi çıkardı. Altı kez. Normalde sağlıklı işleyen devlette ne olur? Bir genelge çıkarırsın, herkes ona uyar. Altı kez çıkması ne demektir? Kimse uymuyor. Uymayınca bir daha, uymayınca bir daha, uymayınca bir daha yapıyorsun. Niçin uyulmuyor? Yukarıya bakıyor. Yukarıdaki uymadığına göre ben niye uyuyacağım diyor. Hiç kimse de uymuyor. Ve sonunda yeni bir tasarruf genelgesi çıkardılar. Tasarruf genelgesini göstereyim size değerli arkadaşlar. Yeni tasarruf genelgesi bu. Evet, yeni tasarruf genelgesi bu. Erdoğan'ın yayınladığı yeni tasarruf genelgesi bu. Yeni bir saray. Genelge çıkarıyor. Ben hariç diyor. Ben uymayacağım diyor. E sen hariçsen niye vatandaş uysun? Sen örnek olacaksın. Sen örnek olmuyorsun. Değerli arkadaşlarım, lüks hayat var, şatafat var, rüşvet var, yolsuzluk var, lağım patlamış, hala ve hala israfa devam ediyorlar. E israf haram değil mi? Haram. İsraf günah mı? Evet günah. Ama ben haramı ve günahı işlemeye devam edeceğim diyor. Ve ben AK Parti'ye geçmişte oy veren bütün kardeşlerime seslenmek isterim. Eğer israf haramsa, eğer israf günahsa, eğer sen gidip hala ona oy veriyorsan sen de günah işliyorsun kardeşim. Bakın, doğuştan engelli, doğuştan işitme engelli çocuklarımız var. Bunların sayısı kırk. Türkiye'de kırk kişi. dört yaşına kadar bunlara bir implantın takılması lazım. dört yaşına kadar takılırsa bu çocuklar duyabilecekler. Bütün hayatları değişecek. Ya bu kırk çocuğa sahip çıkan devlette kimse yok ya. Kimse yok ya. Bunu anlatırken emin olun utanıyorum. Dünyanın parasını kullanıyorlar. Dünyanın harcamalarını yapıyorlar. Yazlık sarayları var, kışlık sarayları var, uçan sarayları var. Ellerinin altında istedikleri kadar paralar var. Ya kırk çocuğu Türkiye Cumhuriyeti Devleti iyileştiremez mi ya? Tedavi edemez mi ya? Beş çocuğu Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanımız tedavi edecek. Bunlar tedavi etmezlerse söz veriyorum kırk çocuğu da biz tedavi edeceğiz.
Öyle bir düzen inşa ettiler ki, haramilerin düzeni. Öyle bir düzen inşa ettiler. Bakınız, Türk lirası döviz karşısında eriyor mu? Eriyor. Değer kaybediyor mu? Değer kaybediyor. Bunlar ne diyorlar? Biz yerliyiz ve milliyiz diyorlar. Ne yerliler ne de milliler. Eğer Türk lirası değerini sürekli kaybediyorsa ortada bir sorun var demektir. Bunların anladığı yerliden yemek anlıyorlar. Y harfiyle başlıyor. Milliden de malı götürme anlıyorlar. Anladıkları bu. Faizler artıyor mu sürekli? Faizler artıyor. E ne diyordu? Faiz sebep, enflasyon sonuçtur diyordu, değil mi? Büyük devlet adamı, büyük iktisatçı, memlekete güllük gülistan, memleketi güllük gülistanlık hale getiren büyük adam ne diyordu? Enflasyon, faiz sebep, enflasyon neticedir. E o zaman faizi sıfır yap. Enflasyon da sıfır olur. Niye yapmıyorsun? Kaç tane Merkez Bankası Başkanı değiştirdin? Söylediğinin yanlış olduğunu o da artık öğrenmeye başladı. İşsizlik artıyor mu? İşsizlik artıyor. on milyonu buldu mu? on milyonu buldu. Yoksulluk artıyor mu? E, yoksulluk artıyor. Yolsuzluklar? E zaten artık onu herkes biliyor. Fiyatlar artıyor mu? Fiyatlar da artıyor. En ağır vergi hangisi? Enflasyon vergisi. Enflasyon vergisi fakirin, fukaranın sırtındaki en ağır vergidir. Benim aylık gelirim diyelim ki bin lira, bir ekmek alırım, aynı vergiyi öderim. Bir başkasının aylık geliri bir lira, o da bir ekmek alır, aynı vergiyi öder.